Aylardır konuşulan, aylardır beklenen, bizim de bu kanalda aylardır konuştuğumuz yarılanma nihayet tamamlandı. O büyük gün dündü ve bundan böyle artık Bitcoin madencileri daha önce kazandıklarının yarısını kazanabilecekler. Neyin karşılığında ne kazanıyorlar? Blok ekleme işlemi karşılığında Bitcoin madencileri, yani o ekleme işlemini doğrulayan işlemciler daha önce bu yarılanmadan hemen öncesine kadar 6,5 Bitcoin kazanabiliyorlardı. Hepsi kazanmıyordu. İçlerinden biri kazanıyordu. Şimdi o 3.125'e inecek. Ve bu Bitcoin'in arzını sınırlandırıcı bir adım. Dördüncü kez yarılanma gerçekleşti. İlk yarılanmada 50'den 25'e inmişti. Şimdi bir azala azala gidiyor işte. 3.125'e geldik ve 2140 yılında son yarılanma gerçekleşecek. Ve 21 milyon adette Bitcoin'in arzı duracak. Sadece toplam 21 milyon adet Bitcoin olabilecek ve bu da işte Bitcoin'e içsel değerini aslında veren şey. Hani deniyor ya, şöyle eleştiriliyor Bitcoin, bunun içsel değeri yok. Altının var mesela şeklinde bir eleştiri var. Bence bu, yani Bitcoin arzının 2140 yılında bitecek olması ve bütün tarihlerde tarih boyunca sadece 21 milyon adet Bitcoin'in olacak olması Bitcoin'e içsel değerini veren olgu. 2009 yılında Satoshi Nakamoto, yani Bitcoin'i geliştiren kişi veya kişiler zaten en başta böyle planlamışlardı. Planladıkları gibi de işte gidiyor. Yani Bitcoin'de bir enflasyonun olmasını istemiyorlardı. Çünkü zaten hükmü paralar karşısındaki mantığı zaten Bitcoin'in bu. Yani hükmü paralar dediğimiz devletler tarafından basılan kağıt paralar. Onların arzı, enflasyonu, değeri, başka paralar karşısında ne kadar devalüe olacakları iktidarların, devletlerin, ekonomi yönetimlerinin iki dudaklarının ucunda. O açıdan da aslında enflasyonu açıklar. Bitcoin'in amacı daha kuruluşta bunu engellemekti. Yani işte bir noktada arzını sınırlandırmaktı. Yani bütün bu yarılanma hikayesi işte arkasında böyle bir ana strateji var ve bu Bitcoin arzını azaltacak. Şimdi daha önce bir günde Bitcoin madencilerinden 900 adet Bitcoin geliyordu. Onun bir kısmını satıyorlardı. Şimdi yarılanma sonrasında 450'ye inecek bir günde madencilerden gelen Bitcoin sayısı. Ve bunun da işte arz azaldığı için Bitcoin fiyatını desteklemesi bekleniyordu. Beklenti buydu işte. Yani bu yarılanmayla ilgili beklenti buydu. Ve piyasalarda da bunun beklentisi alındı. Büyük olasılıkla geçtiğimiz haftalarda Bitcoin fiyatı 73 bin dolardaki yeni zirvesine giderken bunun içine işte bu yarılanma beklentisi de dahildi. Yani bu beklenti, yani Bitcoin arzının azalacağına yönelik beklenti zaten o 73 bin doların içinde vardı. Şimdi o yüzden diyor bazı analistler, bazı yatırım kuruluşları, yatırım bankaları bu yarılanma sonrasında beklentiyi al, gerçekleşmeyi sat olgusuyla burada da Bitcoin'de de karşı karşıya kalabiliriz. Bu bütün piyasaların olgusu. Genellikle beklentiler alınır biliyorsunuz ve işte beklenti gerçekleştiğinde de bir kâr Daha önceden düşük fiyattan alanların bir kısmı giderler ve şimdi Bitcoin'de de bunu alabileceğini söylüyorlar. Kim söylüyor? Mesela Deutsche Bank, Almanya'nın en büyük bankası ve çok ciddi bir yatırım bankası aynı zamanda. Ve JP Morgan, o da Amerika'nın en büyük bankası. İkisi de bu görüşte. Yani Bitcoin'de şimdi bir gerçekleşmeyi sat olgusuyla karşı karşıya kalabiliriz uyarısında bulunmuşlar. Bunu aslında daha önce Bitcoin'in ETF'leri onaylandığında görmüştük. Yani haksız bir uyarı değil, olabilir ama benim görüşüm bu konuda farklı. Ona birazdan geleceğim. Ama gerçekten de 11 Ocak'ta Amerika'da Bitcoin ETF'leri, yani Bitcoin'in spot fiyatına dayalı endeks fonları onaylandığında hemen ardından fiyat birdenbire düşmüştü. 49 bin dolardan 40 bin doların da altına indiğini hatırlıyoruz. Ondan sonra fakat yeniden yükselişe geçmişti. Şimdi yeniden bununla karşı karşıya kalabiliriz. Her ne kadar şu anda yarılanmadan hemen kısa süre sonra ben bu videoyu hazırlıyorum ve son 24 saatte sadece %2 civarında bir geri çekilme var Bitcoin'de. Yani çok sert bir düşüş falan görmedik henüz. Geçen hafta da zaten bu seviyelerdeydi. Yani 60 bin, 63 bin, 64 bin dolar civarında dolaşıyor. Cuma günü aslında Cuma sabahı bu arada İsrail'in İran'ı vurmasıyla bir anda 60 bin doların altına indi. Ama çok kısa süreliğine yaşanan bir olaydı. Nitekim hemen ondan sonra tekrar yarılanma beklentisiyle 65 bin doların da üzerine sıçramıştı. Şu anda yarılanmadan hemen sonra 63.500 dolarda olduğumuzu görüyorum. Yani o Deutsche Bank ve JP Morgan'ın sözünü ettiği gerçekleşmeyi sat olgusu henüz daha yaşanmış, gerçekleşmiş değil. Ve bundan sonra da gerçekleşmeme ihtimali var. Bir kere yani burada evet yarılanma beklentisi alındı ama yarılanma yarılanmadan ibaret değil. Bu grafikte bunu görüyoruz. Bundan önceki yarılanmalar, bundan önceki yarılanmalardan sonra ve hemen sonra değil bir süre sonra rally, fiyat rallisi gerçekleşmiş. Şimdi de aslında bu beklentiye dahil olan hemen yarılanmadan sonra fiyatın yükselişi değil, bir süre sonra arzda yaşanacak azalmanın piyasayı etkilemeye başlamasıyla birlikte Bitcoin fiyatının yukarıya gitmesi. Beklenti bu. Dolayısıyla aslında beklentinin şu anda tümüyle gerçeğe dönüştüğünü söylemek bence çok doğru değil. Yani o açıdan ben JP Morgan'ın ve Deutsche Bank'ın bu uyarısına yani bir prim vermekle birlikte elbette dikkate almak lazım. Zaten ciddi yatırım kuruluşları bunlar. Ama ben beklentinin henüz daha tümüyle realize olduğunu düşünmüyorum. Bu beklenen gerçekleşmeyi sat olgusuyla hemen bugünden yarına yüz yüze gelmeyebiliriz. Şimdi bu birinci beklenti. Bitcoin fiyatını etkileyen, belirleyen sadece bu değil tabii ki. Bir kere Bitcoin'in kendi bir otantik talebi var ya yarılanmadan ve diğer olgulardan bağımsız olarak Bitcoin yatırımcıları, eski yatırımcıları Bitcoin'e inandıkları için alıyorlar. Bu da önümüzdeki dönemde etkili olacak otantik talep. Özellikle işte Z kuşağının talebi.
Diğer yandan makroekonomik olgular, olaylar da Bitcoin fiyatını etkiliyor. Eğer şimdi durduk yerde Amerikan Merkez Bankası yeniden faiz artırımlarına başlasa, biliyorsunuz 2022 yılında Fed'in faiz arttırımları Bitcoin'in 69 bin dolardaki zirvesinden, o dönemki yarılanmanın sonrasında gördüğü zirveden 16 bin dolara kadar düşmesine yol açmıştı. Ama o yıl 2022'de Fed arka arkaya çok sert faiz artırımları yapmıştı ve düşen sadece Bitcoin değildi, aynı zamanda da Amerikan borsalarıydı. Şu anda ise beklenti önümüzdeki dönemde er veya geç Fed'in faiz indirimlerine başlayacağı yönünde. Daha önce Haziran ayında indirimlere başlaması bekleniyordu. Şimdi Eylül ayına ötelendi. Bir takım verilerin Amerika'da enflasyonist baskının sürdüğünü göstermesi sebebiyle, ama yani er geç faiz indirimleri başlayacak. Bu da yine kısacası Bitcoin ve riskli varlıklar için iyi denebilecek bir beklenti. Ve bu arada yine bir başka olgu, beklenti, Bitcoin fiyatını belirleyen ve önümüzdeki dönemde belirlemeye devam edecek olan 11 Ocak'ta Amerika'da onaylanan Bitcoin ETF'lerine, endeks fonlarına para girişi. Geçen hafta burada biraz işler kötü gitti. Şimdi burada onu görüyorsunuz. Geçtiğimiz hafta ne oldu? En sağdaki sütun gün sonu netlerini gösteriyor. Dün Cuma günü neyse ki artıya geçti. Cuma'yı, haftanın son gününü bu ETF'ler nette 59.7 milyon dolarlık para girişiyle kapattılar. Ama ondan önceki günlerde hep kırmızı olduğunu görüyorsunuz. Yani hep para çıkışı oldu bu ETF'lerden ve bu işte Bitcoin fiyatını geçtiğimiz hafta baskıladı. Şimdi önümüzdeki dönemde de ETF'lere para girişi yine Bitcoin fiyatını etkilemeye devam edecek. Peki şimdi bu geçen haftaki para çıkışı nedeniyle paniklemeli miyiz? Yani uzun bir aradan sonra, çünkü haftalarca arka arkaya para girişi oldu bu ETF'lere ve şimdi işte ilk kez uzun bir aradan sonra haftada, yani bir haftanın sonunda nette eksideyiz. Geçen hafta bitirmiş olduğumuz hafta bu ETF'lerden toplamda nette 223 milyon dolarlık para çıkışı oldu. Bu bizi panikletmeli mi? Eric Balchunas, onun görüşlerine zaman zaman yer veriyorum. Bloomberg'ün ETF analisti Amerika'da ve daha önce bu ETF'lerin onaylanacağını bilen uzman diyor ki hayır, bütün ETF'lerde böyle zaman zaman çıkışlar olur. Yani bu işin normali zaten ETF piyasasının, yani endeks fonu piyasasında bir süre o endeks fonu kategorisine para girişi olur. Ama yani o endeks fonu kategorisinin bağlı olduğu varlığın değer yitirdiği dönemlerde öyle ya, bütün varlıklar sonsuza dek yukarıya gitmez. Yani zaman zaman da geri çekilirler, zaman zaman düşerler, zaman zaman tekrar toparlanırlar, bir süre yatay kalırlar. Aynı şey yani diğer piyasalar için geçerli olan şey Bitcoin için ve kripto paralar için de geçerli. Dolayısıyla diyor Balchunas, bir kere para çıkışı son derece normal ve bu arada yani geçen haftaki para çıkışı bugüne kadarki para girişinin bu ETF'lere çok sınırlı bir oranı. 11 Ocak'tan bugüne 15.4 milyar dolar zaten bu ETF'lere para girdi. Ve geçen hafta son 5 günde çıkan para 223 milyon dolar dedik. Bu bugüne kadar giren paranın son derece sınırlı bir oranı. Yani panik yapacak bir durum yok. Ve bu arada bunların en büyüğü olan bu fonların BlackRock'ın fonuna ise para girişi devam ediyor. BlackRock Amerika'nın dev yatırım şirketi, en başından beri zaten lokomotiflik yapıyor. Onun yanı sıra Fidelity, o da yine Amerika'nın büyük bir yatırım şirketi. Onun da fonuna zaman zaman dursa, zaman zaman çok azalsa da para girişinin sürdüğünü görüyoruz. Mesela burada soldan ikinci sütun, birincisi BlackRock'ın fonuna olan para girişi, ikincisi Fidelity'nin fonuna olan para girişi. Gördüğünüz gibi Fidelity'nin fonuna Cuma günü dünyanın 55 milyon dolar, ondan önceki gün 37.4 milyon dolarlık para girişi vardı. En kötü günlerde bile Bitcoin fiyatının aşağı gittiği günlerde dahi, yani geçen haftadan bahsediyorum, para girdi. Önümüzdeki dönemde de para girişinin bu fonlara ama azalarak ama işte daha böyle güçlenerek devam edeceğini söyleyebiliriz. Bu arada bir uyarı yapmak istiyorum videonun bu noktasında. Şimdi benim ismimle bazı platformlarda, TikTok'ta, YouTube'da izleyicilere özelden yazarak bir kripto para borsasına davet edenler olduğunu duydum. Bu tümüyle bir dolandırıcılık. Ben hiç kimseye açıkçası özelden mesaj falan göndermiyorum. Benim resmimi, ismimi kullanarak özelden yazanlar dolandırıcı, çok ama çok lütfen dikkat edin diye uyarımı yapayım. Ben ancak videolarımda sponsorlara yer veriyorum. Sponsor olarak aldığım şirketleri de önce araştırıyorum. Güvenilir buluyorsam onları sponsor olarak alıyorum. Ve işte şimdi gelelim bugünkü videonun sponsoru, daha önce de sözünü ettiğim Ortak App'e. Türkiye'nin yeni kripto para alışveriş platformu. Önümüzdeki günlerde hisse senedi de dahil olacak. Hem Borsa İstanbul hem Amerikan borsaları. Arkasındaki girişimciye, aileye güveniyorum. Arkasında Doğan ailesi var. Daha önce sözünü etmiştim. Bildiğimiz, geçmişini bildiğimiz bir aile. Geçmişte medya yatırımcısıydı biliyorsunuz. İşte CNN Türk'ün, Kanal D'nin, Hürriyet Gazetesi'nin, hatta Milliyet Gazetesi'nin, Posta Gazetesi'nin, Radikal Gazetesi'nin geçmişte yayıncısıydı. Ve Ortak App'in dediğim gibi önemli avantajları da var. Dünya fiyatlarıyla aynı fiyatlarda hemen hemen alım satım imkanı. Ve 200'den fazla kripto para bu arada Ortak App'te. Ve şimdi bu arada bir kampanyası da var Ortak App'in. Üye olanlara bir haftalık 1000 lira bonus hediye ediyor. Ve bu tutar ile bir haftanın sonunda kar ederseniz karlarının hepsini, ama kar kısmını kullanıcılar alabiliyorlar. Zarar ederlerse ise bütün zararlarını ortak karşılıyor. Ben de bu arada ortaktayım. Benim ortakta hangi kripto paralara yatırım yaptığımı Ortak App'e üye olarak görebilirsiniz.
Videonun sonunda bu arada geçen haftanın benim çok önemsediğim bir başka gelişmesi ve önümüzdeki dönemde bütün coinleri destekleyeceğini düşündüğüm bir gelişme. Telegram yani mesajlaşma uygulaması Tether'de ödeme imkanı sağlamaya başlıyor. Bu da kripto paraların rüştlerini ispat etmeleri yolunda çok önemli bir dönüm noktası. Hepinize iyi bir hafta diliyorum. Bu arada Ortak App'i videonun altındaki linkten inceleyebilirsiniz. Hepinize iyi bir hafta diliyorum. Önümüzdeki cumartesi yeni kripto cumartesi de tekrar görüşmek üzere.